Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte pamuk şeker yapacağız. Malzemelerimiz toz gıda boyası, tabii siz isterseniz sıvı gıda boyası da alabilirsiniz. Sonrasında bir adet toz şeker, çöp şiş ve pamuk şeker makinemiz. Şimdi yapmaya başlayalım.
Bizde hangi renk gıda boyaları var?
Bizde mavi, kırmızı, pembe ve mor renkler var.
Sen bugün bize hangisini yapacaksın?
Hepsini karıştırarak gökkuşağı bir renkli pamuk şeker yapacağım.
Tamamdır.
Şimdi pamuk şekerimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle bir kaşık toz şekerimizi koyacağız. Ama bu kaşıkla koymamız lazım. Çünkü bunun bir ölçüsü var. Ve bu kaşık bu pamuk şeker makinesiyle çıktı. O yüzden bu kaşıkla koyacağız. Ve ayrıca toz şekeri şuraya dökeceğiz. Gördüğünüz gibi şu deliğe.
Hı hı.
Şimdi toz şekerimizi alıp şöyle hop içine döküyoruz.
Hı hı. Ben de sana şöyle yardımcı olayım.
Şimdi bunları bir kenara koyup sırada toz gıda boyalarımızı koyacağız.
Şimdi hangi rengi koyuyorsun?
Mor.
Tamamdır.
Şöyle. Bu kadar yeter. Eğer rengarenk yapmak istiyorsanız çok az koymalısınız her renkten. Bu arada renkler isteğinize göre olur. Yani olabilir.
Hı hı.
İster sarı alabilirsiniz.
Şimdi hangi renk koyuyorsun?
Pembe, ister turuncu olabilir. Ama ben bu renkleri sevdiğim için bu renkleri aldım. Bu arada pembe ve kırmızı pamuk şeker olunca aynı rengi veriyor.
Şimdi hangi renk?
Kırmızı.
Tamamdır.
Ve son olarak da mavi rengini döküp başlayacağım. Biraz çok oldu ama. Ve çöp şişimizle de karıştırayım önce ben bir. Acaba nasıl bir renk olacak?
Bakalım. Yardıma ihtiyacın var mı?
Yok, şu anlık. Aslında bana yine mor veya mavi arası bir şey olacak sanıyorum.
Bakalım.
Çünkü biraz maviyi çok koydum ya.
Hı hı.
O yüzden olabilir. Bu arada ilk başta bu toz şekerler sıçrar. O yüzden biraz uzakta durmalısınız. Şimdi makinemizi çalıştırıyoruz ve annemin yardımıyla pamuk şekerimizi yapıyoruz.
Haydi başlayalım. Bakalım.
Hoş geldin.
Önce şekerin ısınması gerekiyor. Getir bak, buranın içini göster. İçinde ısındığını şuradan anlayabiliriz.
Şöyle turuncu veya kırmızı bir renk çıkıyor.
Çünkü ışık yanıyor altında. Isınıyor. Isındığı zaman da turuncu ışık yanıyor.
Daha demin elime sıçradı. O yüzden dikkatli olun dedim.
Etrafa da birkaç tane küçük sıçradı. Şimdi şeker ısınınca böyle pamuk gibi uçuşacak. Biz de onları bu çöp şişle beraber yakalayacağız. Çevire çevire böyle.
Biz ilk başta zayıf, incecik bir pamuk şeker yaptık.
Hı hı.
Sonrasında kalın yapmaya başladık.
Evet. Hop, bana da sıçradı bir tane. Bu yöntemle yapacağız. Bir elimizle çöp şişi sabit tutup diğer elimizle çevireceğiz.
Şöyle.
Çok az kaldı. Olmak üzere.
Biz pembesini aldık ama siz isterseniz kırmızısını da alabilirsiniz.
Hı hı.
Olmaya başladı mı?
Evet. Evet, şu anda oluyor.
Görünmüyor da burada.
Yavaş yavaş.
Şöyle yakından ben size göstereyim. <laughs> Yine elime sıçradı.
Benim de.
Bu makine de deli.
Evet, olmak üzere. Hop.
Gördüğünüz gibi pamuk gibi pamuk şekerimiz olmaya başladı. Şöyle ip halinde.
Of, başlamış bile. Evet, sarıyorum şimdi.
Mavi çıktı.
Şimdilik mavi bakalım.
Birazdan pembe falan da olabilir.
Aynen.
Ama mavi bebek mavisi gibi, bulut mavisi gibi ya, çok güzel.
Hop.
Kameradan çok güzel görünüyor.
Çeviriyoruz. Hızlı hızlı çeviriyoruz. Yoksa altta yanan yere değdiği zaman yapışıyor.
Aslında anne şu hani toplarla oynanan şey var ya, onun şöyle uzun çubuğuna benziyor.
Beyzbol mu?
Hayır.
Değil mi? Hop. Hoppa.
Şöyle mavi, mavi oluyor.
Evet, şöyle etrafına dolduralım.
Bu arada yıkanması biraz zor oluyor.
Oldukça zor oluyor.
Ve her bir yere sıçrayınca gıda boyası çıkmaz.
Özellikle de çok zor oluyor gıda boyasından dolayı temizliğini yapmak.
Ve çok şeker koymayın, tadı biraz kötü oluyor. Ben bir keresinde beyaz yapmaya çalışmıştık. Çok kötü oldu tadı.
Hı hı. Hop.
Şu an annem çok güzel bir renk yaptı.
Şu tarafa Ve evet. Pamuk şekerimiz pamuk pamuk hazır.
Mavi oldu. Dım dım dım.
Afiyet olsun.